Tahmin ediyorum ki uyanmanın, uyansanız bile ruhunuzu uyandırmanın, kendinize gelmenin çok zor olduğu günlerden birindeyiz. Hafif yağmur çiseliyor, parçalı bulutlu, biraz da serin bir gün bekliyor bizleri salı gününde. Dolayısıyla o güneşli gün beklentisiyle güne gözlerini açanlar bugün pek umduklarını bulamayacaklar gibi ama olsun, yine hayatın mücadelesi içinde, hayatın koşturmacası içerisinde kendi öykünüzü yazmak için yeni bir güne merhaba dediniz. Belki çoktan başladı birçoğunuzun günü. Hayırlı işler, bol kazançlar dileyelim özellikle esnafımıza. Kahvaltı sofralarında olanlara afiyet olsun. Bir fincan çayınızı, bir fincan kahvenizi paylaşmak için 10'da 10'da ben Soner Yüksel karşınızdayım. Şehrin gündeminde dünden bu yana gelişen başlıkları sizlere aktarmaya çalışacağım. Birkaç dakika ayırırsanız mutlu olacağız. Narkotik affetmiyor diye Sakarya gazetesinin manşetiyle başlayalım. Uyuşturucu gerçekten Türkiye'nin en büyük sıkıntılarından, sorunlarından biri. Öte yandan emniyet güçleri de uyuşturucuyla mücadele konusunda çok ciddi bir aşama kaydetti. Büyük bir mesafeyi aştı. Çok profesyonel, çok da bu konuda istihbaratı iyi bir şekilde ilerliyorlar. Dolayısıyla Eskişehir'de hep altını çiziyorum, son yıllarda uyuşturucuyla mücadele konusunda belki de geride kalan toplam yıllarda alınamayan bir başarı kaydedildi. Göz açtırılmıyor. Yine kentte uyuşturucu madde ticareti yapmak, efendim bununla ilgili gençleri zehirlemek niyetinde olanları 5 şüpheliyi adalet önüne çıkardı emniyet güçleri. LSD denilen liserjik asit, dietilamit gibi kimyasal çok zararlı bir madde. Yakalanan 3 şüpheli hakkında uyuşturucu madde bulundurmak veya kullanmak suçundan, 2 şüpheli şahıs hakkında ise uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan işlem yapıldı. Bir şüphelinin de 3 farklı suçtan arandığı ortaya çıktı. 2 Eylül'de yine adli bir olay var. 11 hırsızlık aydınlatıldı. JASAT ekipleri kırsaldaki 11 hırsızlık olayını aydınlatmayı başardı. Çok sayıda çalıntı malzeme ele geçirildi, 2 şüpheli gözaltına alındı. 11 faili meçhul hırsızlık olayını jandarma dedektif timleri tek tek aydınlattı. Yakalanan şüphelilerden 170 litre akaryakıt, çim biçmeyle çamaşır makinesi ve çok sayıda çalıntı olduğu değerlendirilen malzeme ele geçirildi. JASAT ekiplerinin çalışması sonucu gerçekleştirilen hırsızlık olaylarının faili olduğu belirlenen 2 şüpheli operasyonla yakalandı. Kimliği belirlenen bir diğer şüpheli varmış. Bununla ilgili de yakalanma çalışmaları devam ediyor diyor haberde.
İstikbal gazetesinin manşetinde Tülomsaş son kurban diye Elektrik Mühendisleri Odası'nın bir açıklaması var. Tülomsaş'ın küçültülerek özelleştirilmesine zemin hazırlandığını iddia ediyor oda. Yapılan açıklamada bu kararla Eskişehir'in demiryolu kenti sıfatını kaybedeceği ifade ediliyor. TMMOB'a bağlı Elektrik Mühendisleri Odası Eskişehir Şube Başkanlığı tarafından Tülomsaş'ın küçültülerek özelleştirme zeminine hazırlandığını iddia edildi. Bugüne kadar yapılan özelleştirmeler açıkça göstermektedir ki özelleştirmeler hem kurumlar hem de çalışanlar için büyük bir yıkımdır denildi. Tülomsaş evet bir muallakta. Hani ben Elektrik Mühendisleri Odası gibi olumsuz düşünmüyorum. Tülomsaş'ın bir takım atılımlar yapabilmesi için, en azından tedarikçilerini, yan sanayisini oluşturulabilmesi için daha güçlü bir ortaklığa, TAİ gibi, TUSAŞ gibi ihtiyacı olduğunu savunanlardanım. Ama tabii özelleştirmeyle ilgili soru işareti de ne yazık ki iktidarın gidermesi gereken bir soru işareti. Çünkü bugüne kadar kamu iktisadi teşebbüsleriyle ilgili benzeri şeyler yaşanınca insanların da böyle bir şüphe etmesi çok normal. Buna da kimse kızmayacak. Elektrik Mühendisleri Odası tabii ki bu noktada bu tepkiyi gösterdi ama sivil toplum kuruluşlarının özellikle raylı sistemlerle ilgili odaların, o kapsamda, o işin içerisinde olanların biraz daha bu konuda net bilgilendirme yapıp ya da net tepkiler göstermesi gerekiyor. Ne olduğunu biliyorlarsa ya da destek mesajlarını görmek lazım. Eskişehir için çünkü Tülomsaş şu anda evet bir tartışma konusu haline geldi. Cer Atölyesi'nden bu yana Türkiye'nin en değerli, en önemli kurumlarından birinin tartışılması da hoş değil. Şehir gazetesi organ nakli umut oldu diyor. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde 50 organ nakli gerçekleştirilirken merkez bu alanda Türkiye'ye umut oldu. Hastaları hayata bağlamak için çaba sarf eden nakil ekibindeki sağlık ekibi nakil öncesi adeta kılı kırk yararak birçok tetkik yaparak ikinci hayat için ter döküyor. Nakil ekibi 50 hastaya başarılı bir şekilde organ nakli gerçekleştirdi. ESOGÜ Genel Cerrahi Anabilim Dalı'nda görev yapan Profesör Doktor İlter Özer, organ nakli ile ilgili tüm Türkiye'ye hizmet vermek istediklerini söyledi. Özer, yaklaşık 2 yılı geçkin bir süredir karaciğer ve böbrek nakline başladık. Organ nakillerine başarılı bir şekilde devam ediyoruz. Hastanemizde yaklaşık 50 organ nakli uygulandı. Amacımız daha çok hastaya hizmet verebilmek. Hatta sadece bölgeye değil tüm Türkiye'ye hizmet vermek istiyoruz. Sağlık turizmi yoluyla uluslararası olarak da hizmet verebileceğimizi düşünüyoruz diyor. Tabii organ nakli çok önemli. Organ bekleyen Bir hasta yakını ya da hasta olduğunuzda bu işin ne kadar ehemmiyet arz ettiğini hepiniz çok daha iyi göreceksiniz. Bu konuda birazcık böyle yargıları bir kenara bırakmak gerekiyor. Biraz açık olmak gerekiyor. Sonuç itibariyle belki kimi dini bir takım vecibelerden ya da başka şüphelerden de çekiniyor ama bunun caiz olduğu da dinen biliyorsunuz açıklandı Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından. Biraz bu konuda dediğim gibi yargıları bir kenara bırakıp iyi empati yapmak gerekiyor. Tabii sağlıkla ilgili tüm bölgeye hizmet vermek istiyoruz diyor Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi. Yani nakille ilgili süreçte. Tabii Eskişehir sağlık konusunda evet zaman zaman takdir edilecek işler yapıyor ama dün biliyorsunuz dijital gazetemizde de eleştirdiğimiz bir konu vardı. Eskişehir'de yoğun bakımla ilgili bir sıkıntı var. Bence bir an önce müdahale edilmesi gereken. İkinci hususta çocuk poliklinikleriyle ilgili biliyorsunuz sürekli yeni yatırımlar yapılıyor. Eskişehir'e 1071 yataklı işte şehir hastanesi kazandırıldı, Yunus Emre Hastanesi yenilendi. Ama bunlar var olanın üzerine eklenmedi. Yunus Emre Hastanesi yeni bir hastane değil, eski hastane revize edildi. Şehir hastanesi de açıldı ama devlet hastanesi kapandı. Bir de çocuk acili sadece iki noktada bulundurunca yoğun bir şekilde tazyik oluyor. Özellikle salgınların bol olduğu, içinde bulunduğumuz kış mevsimi gibi dönemlerde anne babalar bu konuda çok sıkıntı, çok serzenişte bulunuyorlar. Son derece haklı olduklarını düşünüyorum. Bir başka sıkıntı da dün altını çizdiğimiz yoğun bakımlarda Eskişehir'de yer bulmanın mümkün olmadığı dönemlerden geçiyoruz. Vaka sayısı elbette fazla, bu düşündürücü, ayrıca konuşulması gereken bu husus ama kapasitenin yetersiz oluşu, çok kritik durumdaki hastaların önce Eskişehir'in yanı başında işte Bilecik'te, Afyon'da bir şekilde tedavi altına alınmaya çalışılması ama oralarda da talebin karşılanmadığı, İstanbul'a, Bursa'ya, Muğla'ya, çok daha uzak yerlere nakledilmeye ihtiyaç duyulduğu gelişmelerini görüyoruz, duyuyoruz. Bu düşünülmesi gereken bir husus çünkü zaten o durumdaki hani yoğun bakım sürecindeki birisinin bazen yerinden oynatılması bile büyük bir handikapken biz yüzlerce kilometre öteye nakletmeye çalışıyoruz bu çaresizlikten. Bunda bir art niyet değil ama bence eksik kalan, bence bir şekilde çare üretilmesi gereken bir şeyler var.
Son haber. Birbirimize güveniyoruz diyor Tepebaşı Belediyesi tarafından 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü dolayısıyla düzenlenen etkinlikte konuşan Ahmet Ataç, böyle günlerde bu kadar büyük bir kalabalık burada toplanabiliyor. Çünkü birbirimize güveniyor ve inanıyoruz dedi. 1500 kadının katıldığı etkinlikte ilk olarak tüm şehitlerimiz için Mevlid-i Şerif okutuldu. Sonrasında konuşan Başkan Ataç, Tepebaşı'nda kadınlarımız bizim için çok önemli. Kentimizin de en büyük farklarından biri bu. Şimdiye kadar burada kimsenin ne giydiğine ne de ibadetine karışılmadı, karışılmayacak da, demokrasi de zaten bunu gerektiriyor dedi. Kadınlarla ilgili Eskişehir'de gerçekten altı dolu dolu konuşabilecek nadir isimlerden biridir Ahmet Ataç. Çünkü belde evleriyle ciddi bir aslında başarı öyküsüne imza attı. Hani 4 dönemdir görevde, yaklaşık 30 diyebiliyorum belde evi sayısını. Bulundukları mahallelerde evlerinden daha önce dışarıya çıkmamış kadınları bir takım kurslarla, atölye çalışmalarıyla, eğitim çalışmalarıyla, sosyal aktivitelerle başka bir dünyanın içine dahil etti. Onların da hayatlarında farklı bir pencere, farklı bir renk oldu. Çok zaman zaman böyle bana göre gereksiz bir şekilde eleştirilen kültür turları vardı. Yine köprü başına gelmeyi işte kimileri için belki şu an izleyenlerin pek çoğunda ya ne var diyebilir ama Eskişehir'in kenar mahallelerinde köprü başına gelmeyi bir nimet, bir güzellik olarak değerlendirilebilecek kadar kendi dünyasına hapsolmuş kadınlar vardı. İşte bu kadınları Eskişehir'in dışına götürmek, Ankara'ya götürmek, Çanakkale'ye götürmek, Konya'ya götürmek, işte Türkiye Büyük Millet Meclisi gibi bir yere götürmek ve bunu yaparken hiçbir partime ayrımı yapmadan, hiç siyaseti işin içine karıştırmadan gerçekleştirmek takdiri hak eden bir hareket. Eleştiri olduğunda eleştiri, olumsuz eleştiri nasıl yer alıyorsa iltifat da yer almalı bu anlamda. 8 Mart'ta da bence evet konuşma önceliğinde en başta yer alan isimlerden biridir Ahmet Ataç. Yeni Gün. 8 Mart Kadınlar Günü ile ilgili yine kahraman Türk kadını diyor, bu manşeti atmış. Eskişehir Valisi Özdemir Çakacak, valilik binasında çalışan kadınlara jest yaparak karanfil verdi. Şehit ve gazi aileleriyle bir araya gelen Çakacak'ın eşi Kevser Çakacak'sa kahraman Türk kadını her alanda büyük başarı göstermiştir dedi. Milli irade TÜLOMSAŞ'a sahip çıkalım diyen Elektrik Mühendisleri Odası'nın açıklamasını efendim gündeme getirmiş. Endüstri fuarı katkı verecek diyor Ticaret Odası Başkanı Metin Güler. 19-22 Mart 2020 tarihlerinde Eskişehir Endüstri Fuarı düzenlenecek. Ana sanayi firmalarının yanı sıra KOBİ'lere ve Ar-Ge odaklı firmalara da işbirliği fırsatı sağlayacağını söylüyor Başkan Güler bu fuarın çevre illerin yanı sıra Balkan ülkelerindeki iş insanlarının da ziyaret etmesini beklediklerini ifade ediyor.
Rant çeteleri oluştu. Anadolu'nun manşeti. Büyükşehir Belediye Meclisi vardı. Dün 17 madde görüşüldü, komisyonlara havale edildi. Burada konuşan Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen, küçük sanayi sitesinin siyasi bir çıkmaza girdiğini söyledi. Büyükerşen, rant çeteleri oluşmaya başladı. Hala devam ediyor. Hiç ilgisi olmayan kişilere oraları satmaya kalktılar. Organize sanayi bölgesinde yeni arsalar yaratmak zorundayız dedi. Dönüşümle ilgili bir gündem vardı. Bununla ilgili bir takım tartışmalar yaşandı. AK Parti grubunun bazı soruları vardı. Yılmaz Büyükerşen onlara bu anlamda cevap verdi. Dolayısıyla dönüşüm, görünen o ki Eskişehir gündeminde bahar aylarıyla birlikte yeniden gündemdeki etkisini arttırarak devam edecek. Çünkü bununla ilgili hem bir takım konfor ve estetikle ilgili ihtiyaçlar hem de güvenlikle, ki bu çok daha önemli beklentiler ve talepler bu konuyu taze tutacaktır diyelim. Eskişehirspor cephesine geçelim. Eskişehirspor cephesinde Osmanlı maçının hazırlıkları başladı. Çok zor, çok kader mücadelesi anlamı yüklenen bir mücadele Ankara'da Perşembe günü oynanacak. Bu mücadelede alınacak 3 puan Eskişehirspor'un ligde kalma adına aslında umutlarını devam ettirmesine olanak sağlayacak. Ama <coughs> bu karşılaşmadan bir şekilde hiç arzu etmediğimiz, hiç beklemediğimiz ve istemediğimiz bir sonuçla ayrılırsak, o zaman bir takım planları, bir takım sohbetlerin düzlemini başka bir noktaya geçireceğiz. Orada konuşmaya başlayacağız. Hani tamam mı, devam mı diye böyle bu gerçeği sürekli gündeme getirmek belki futbolcularımız üzerinde, genç kardeşlerimizde farklı bir baskı yaratır. Evet, çok baskı iyi gelmiyor bazen ama bazen de aslında neler kaybedeceğini bilmesi adına insanların bunu hatırlatmak gerekiyor. Taraftarımız yine kendine ayrılan yeri elinden gelince destekleyecek, dolduracak, Eskişehirspor'un yanında olacak. Umarım iyi şeyler konuşuruz, umarım güzel şeyler konuşuruz Eskişehirspor adına. Bu akşam zaten biliyorsunuz saat 20'de Açık Tribün günü. Açık Tribün'de konuşacağız, değerlendirmeye çalışacağız. İnşallah dediğim gibi hafta umutlarımızı suya bırakmadığımız bir hafta olur diyelim. Şimdilik müsaadenizi isteyelim efendim. Tekrar görüşünceye dek esenlikler hepinize.